Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen bir habere geçelim. Bakın bugün 16 Ağustos 2025, yani hafta sonu cumartesi günü gelen bir haber arkadaşlar, 12.48 geçe geldi. Kamu aydınlatma platformuna Kontrolmatik Teknolojileri Enerji ve Mühendislik AŞ yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Acaba dünden mi kokusunu aldılar diye düşünüyorum. Çünkü dün tavana doğru giderken en son tavana gidemedi ama %6,18'den kapattı. Ciddi bir artış. Arkadaşlar borsaya göre oldukça iyi kapatmış gözüküyor. Ne diyor arkadaşlar, haberimizi okuyalım. Bağlı ortaklığımız Pomega Enerji Depolama Teknolojileri AŞ yani Pomega, Espressa Enerji İnşaat Mühendisliği Nakliyat ve Ticaret AŞ, Eskişehir ve Kırıkkale'deki lisanslı depolamalı GES projeleri kapsamında enerji depolama sistemlerinin temini ve devreye alınması işi için vergiler hariç 5,5 milyon Amerikan doları tutarına sipariş almıştır. Sipariş kapsamında şirketimiz üretimi olan lityum pil hücreleri, batarya yönetimi sistemleri, batarya paketleri, enerji depolama ve yönetim sistemleri, güç dönüşüm sistemleri ile saha devreye alma hizmetleri yer almaktadır. Projelerin 2026 yılının ikinci çeyreğinin tamamlanması planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi grafiğe gelelim. Grafikte aslında hisse uzun zamandır arkadaşlar aşağı yönlü hareket ediyor. Nereden itibaren arkadaşlar? Zirve noktası olan 2023'ün 9. ayında olan kaç lira? 106 liradan şu anda 25 liralar civarında ki baktığımız zaman arkadaşlar 6. ayın 30'unda da 20 liraya kadar düşmüş. Yani neredeyse arkadaşlar 5'te 1 fiyatına düştükten sonra 4'te 1 fiyatına kadar gelmiş zirve noktasının. Bakın Cuma günü arkadaşlar %6'lık bir artış ve hacimli bir artış. Acaba kokusunu mu aldılar diyeceğim. Yani Türk lirası karşılığı yaklaşık 225 milyonluk acaba devamı mı gelecek diye de insan düşünmüyor edemiyor. Ama hissenin şu anda yükseliş trendinde olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükseliş trendini, düşüş trendini de kırdığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak hep beraber göreceğiz. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.